Kelepçeli bir şekilde geliyorlar. Kıyafetleri değiştirilmiş. Tel örgünün arkasından görebiliyorum. Her biri jandarmaların kolları arasında geliyorlar ve her birini sayacağız. Yuhlanıyorlar tabii, tepkiler var. Uzun zamandan beri kaçıyorlardı. İşte evet, hepsini görüyorsunuz. Hep birinin sakalı uzamış.
iki yüz kırk beş şehidin hesabını vereceksiniz, hesabını vereceksiniz.
Hepsinin sakalı, hepsi, hepsinin sakalları uzamış.
O, o insanların hesabını vereceksiniz vatan hainleri.
Hepsi bitkin, yorgun.
Vatan hainleri. Şehidin hesabını vereceksiniz. Allah belanızı versin sizin. Gelsin kurtarsın ve hocanız sizi.
Büyük tepki var burada. Vatan hainleri diye burada vatandaşlar tepki gösteriyorlar. Gelsin kurtarsın sizi hocanız buradan diyorlar.
O, o, o üniforma, üniformayı kirlettiniz, yazık.
Evet.
Hepinize yazık.
Ve her biri artık buradan otobüslere konuldu ve artık dokuz darbeci asker Muğla'ya götürülüyor. Ee, şu an için minibüsün içerisindeler. Her birinin üzeri değiştirilmiş, askeri üniformalar çıkarılmış. Evet, şimdi burada başka tepkiler var. Önden size görüntü vermeye çalışıyorum. Evet, minibüs hızla uzaklaştı ve dokuz darbeci asker bu otobüsle birlikte götürülürken elbette ki e, bu darbe girişiminin ardından bu büyük tepkiyle birlikte buradan gittiler. Bunlar iki polisi şehit eden askerlerdi. Şimdi trafik artık açılacak, trafik açılacak ve böylece e, biraz olsun o operasyonlar sürerken hayatta normal akışına devam edilmesi çalışılacak, ancak buradan dönüş yapabilirler. O da bekleniyor olabilir. Şu an şu an trafik kapatıldı ancak kavşaktan dönmeleri bekleniyor. Bu nedenle de e, şu an için e, yine yolun karşı tarafı kapatıldı. Yolun karşı tarafı kapatıldı. Bu taraftan onların gelmesini bekliyoruz. dokuz darbeci asker konuldukları otobüsün içerisine askeri üniformaları çıkarılmış ve üzerlerinde e, şortları ve tişörtleriyle gördük. Her birinin sakalı uzamış. Bazılarının yüzünde darbeler vardı. E, şimdi iki zırhlı araçla buraya getirilen askerler otobüsle Muğla'ya sevk edilecekler. Elbette burada onlar çıkarılırken de e, bir tepki vardı. Vatandaşların tepkisi vardı. E, vatan haini olarak onlara ses, seslendiler ve şu an itibariyle Çetibeli Jandarma Karakolu'nda e, hayatın normale dönmesine çalışılıyor. Trafiğin açıldığını gözlemliyoruz. Trafiğin açılmasıyla birlikte de e, şu anda e, bu yön kapatılmış durumda. Buradan bir araç gelişi yok.
Evet, çok e, zor şartlarda aslında bu görevi e, yerine getirdik. Çok geniş güvenlik önlemleri vardı ama e, iki polisi şehit eden askerler işte yine e, bu yolda alınan güvenlik önlemleri altında e, buradan çıkartıldılar. Çok yoğun tepkiler vardı. on yedi günden beri buradayız ve dakika dakika e, zaman zaman aslında yakalanışlarını ekrana getirerek e, zaman zaman yapılan operasyonları ve ihbarların e, doğru veya yanlış yapılan tüm kriz masasının yönlendirdiği operasyonları e, anı anına takip ederek sizlere aktarmaya çalıştık. Şimdi iki polisi şehit eden askerlerin de e, buradan ayrılışına e, tanık olduk. Artık e, o dokuz darbeci askerin yakalanmasıyla birlikte diğerlerinin de arandığını söyleyebiliriz. E, bölgede hala çalışma devam ediyor. Kimlik tespiti yapılan bu darbeci askerlerse e, terörle mücadele şube müdürlüğüne götürülüyorlar Mar- e, Muğla'da. Hatırlanacağı gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a suikast girişimi için buraya gelmişlerdi ve bu suikast timinin başında elebaşı binbaşı Şükrü Seymen vardı. Onlarla birlikte özel kuvvetlerde daha önce görev yapan birliklerden oluşturulan bu suikast timi on yedi günden bu yana kayıptı. Ee, onların aldığı talimat ne olursa olsun e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Ankara'ya götürün talimatıydı. Bu yüzden de otuz yedi kişilik bir tim e, helikopterle buraya getirilmişti ve onlardan yakalananlar işte tek tek bu şekilde gözaltına alındılar ve diğerlerinden de yirmi üç kişinin tutuklandığını biliyoruz. Onlar için de benzer süreç artık burada işleyecek diyebiliriz. Şu an için halen bölge hareketli çünkü arama çalışmaları burada devam ediliyor ama burada e, herhangi bir sorun olmadan alınan yüksek güvenlik tedbirleriyle birlikte dokuz darbeci asker güvenli bir şekilde e, buradan çıkarıldılar. Bundan sonra e, yargı önünde hesaplarını verecekler, adalete teslim edilecekler. E, hatırlanacağı gibi kriz merkezinden yapılan açıklamada da ne olursa olsun yakalanacaklar, nereye kaçsalar yakalanacaklar vurgusu vardı. Ya adalete teslim edilecekler ya da imha edilecekler. İşte bugün şu dakikalarda, gece yarısı şu saatlerde onların adalete teslim olma yolculuğuna da tanıklık ediyoruz. Dediğim gibi on yedi günden bu yana e, burada e, Datça Yarımadası'nda, Gökova Körfezi'nde, e, Akyaka'da, Akçapınar'da, Gökçe'de, e, tüm Şirinköy'de, tüm Darbeci askerlerin nasıl arandığına tanıklık ettik ve on yedi günden bu yana aslında bu sonucu bekliyorduk ve onların yakalanacağından hiç şüphesi olmayan bir ekip vardı burada ve gece gündüz işte o ekip bu nöbeti tutuyordu ve bugün ihbarın gelmesiyle birlikte daha önce gelen ihbarlar gibi bir ihbar daha geldi. O ihbar doğrultusunda ekipler hızla o bölgelere sevk edildi ve ondan sonra da işte gece yarısı nefes kesen bir operasyon başladı ve bu operasyonla birlikte dokuz darbeci asker kıskıvrak yakalandı. Yoğun helikopter desteğiyle birlikte şimdi e, görebildiğimiz e, bir e, e, eskort yapıyor burada trafik polisleri ve şu anda yeniden onların geçişine tanık ediyoruz. Evet. Buradan geçmesini bekliyorduk. Yol kapalıydı. Arkada da yine e, bir başka otobüsle birlikte güvenlik sağlanarak arkadan da ambulansı görüyoruz. Birlikte hareket ettiler ve şu an için artık dokuz darbeci askerin gittikleri adres Muğla olacak. Yine daha önce oldukları gibi adalete teslim edildiler ve bundan sonraki süreçte Muğla'da devam edilecek ve onların da aslında tutuklanmalarıyla birlikte de İzmir'de her birinin cezaevine daha öncekilerde olduğu gibi konulması bekleniyor. E, kimlik tespitleri yapıldı. Şimdi buradan hangileri yakalandı, hangileri aranıyor? Bunun tespit çalışmasını da e, yapılıyor bur- burada. O da ortaya çıkmış olacak. Ancak yakalananlar arasında suikast timinin elebaşı, binbaşı Şükrü Seymen var. Onunla birlikte de diğer darbeci sekiz asker bulunuyor ki suikast timinin aslında en önemli isimleri de bugün yakalanmış durumda. Geriye kalan diğer e, darbeci askerlerin de yakalanmasıyla birlikte bu nefes kesen operasyon sonuçlanmış ve başarıya tam anlamıyla ulaşmış olacak. Ama bölgede her biri e, hangisi kaldıysa bulunana kadar da bu operasyonlar kesintisiz sürecek. Bunu aktarabiliriz. Çetibeli Jandarma Karakolu'ndayız. Son olarak toparlayayım. Muğla'nın Ula ilçesinde yapılan bir ihbar doğrultusunda dokuz darbeci asker yakalandı. Kıskıvrak yakalandı ve daha sonra getirildikleri adres Çetibeli Jandarma Karakolu oldu ve kimlik tespiti yapıldıktan sonra üzerlerindeki askeri üniformalar değiştirilerek buradan her biri otobüse bindirilerek geniş güvenlik önlemleri altında ve vatandaşların yoğun tepkileri eşliğinde buradan götürüldüler. Muğla'ya şu an için bu yolculuk devam ediyor diyelim. Biz ayrıntıları yine aktarmayı sürdüreceğiz.